Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM marketlerde bu hafta indirim fiyatlarını paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Elidor şampuan diyorlar. Bu hafta BİM marketlerde değerli takipçilerim doksan dokuz lira elli kuruş. Şöyle devam edelim. Fairy'ler var. Bunlar da bulaşık makinesi kapsülü diyorlar. Kırklısı iki yüz dokuz T L BİM marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Bulut markalı çamaşır yumuşatıcısı var. bir buçuk litre diyorlar. elli dört lira elli kuruş. Slick Bank var, yağ ve kir sökücü diyorlar. Bu da bin mililitre oluyor. otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Domestos çamaşır suyu ise otuz dokuz T L. Komili el sabunu ise BİM marketlerde bu hafta yirmi iki lira elli kuruş. Fairy'ler var, soğuk suda diyorlar. Işık sabunu, bunlar ise bir litre oluyor. Satış fiyatı ise kırk dokuz T L oluyor değerli takipçilerim. Şöyle Ülker Choco Prensler var. Bunlar yirmi dokuz lira elli kuruş. Ton balıkları var, otuz beş T L oluyor. Karamel, karameller var, elli dokuz T L. yüz grama firik pilavı var. Bu da on dört lira elli kuruş. Ülker Çokonat gofretler ise bu hafta BİM marketlerde beş T L değerli takipçilerim, otuz gram oluyor, bilginiz olsun. İran markalı şöyle natürel karışık kuru yemişler var. iki yüz gramı on yedi lira elli kuruş. Kafe metler var, süt tozu olarak geçiyor. Bunların da satış fiyatları doksan üç lira elli kuruş. Eti çay keyfi ise bu hafta BİM marketlerde on sekiz T L. Şöyle bakalım başka daha neler var bu hafta. Safir tuzlar var değerli takipçilerim. BİM marketlerde bir buçuk kilogramı dokuz buçuk T L oluyor. Sayır öğütülmüş kaya tuzu ise on dokuz lira elli kuruş. Şöyle efsane pirinçler var. Kırık pirinç. Şöyle size bir ürünü göstereyim değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatları bu hafta BİM marketlerde bir kilogramı on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Mutlu makarna deniz kabuğu beş yüz gram ise on yedi lira elli kuruş BİM marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim.